Evimiz yıkılmıyor çok şükür.
Ey maşallah, Allah korusun, Allah muhafaza.
Önünde oturuyoruz.
Allah'ım esirgesin.
Bir apartmanda dairemiz vardı iki tane, onlar gitti orada aynı yerde.
Ama abi hepsi boş bu birikti.
Sağlık olsun, hepsi boş.
Ya, ya aynen. Yediğimiz, içtiğimiz sadece bize, diğeri hepsi boş.
Gel. Gözüm üstüne düşer, öyle değil, yavaş.
Yavaş kızım, yavaş. Ha.
Orada başka ma- malzeme biçtiler, geç kaldılar.
Ha.
Dedi abi sen önce de dedi, ben şeye geliyorum dedi. Şeye. Ben zaten bu yana geliyorum dedi. Al gel. Gel al bakayım. Koy üstüne de git. Kullanacak ortada. Onların üstüne koy. Hı. Ha.
Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün ne yapıyoruz? Bugün kahvaltılık hazırlayacağım ve sizlerle paylaşacağım inşallah. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Bugün sabah kahvaltı tarifimizde ne var? Yeşil biber bizim bahçeden topladım. Ee, bunların ne yapıyorum? Bunların damarlarını alıyorum çünkü çocuklar acı yemiyor. Biz acıyı çok seviyoruz ama maalesef çocuklar sevmiyor. O yüzden e, damarlarını alıyorum. Acı olmasın diye almaya çalışıyorum yani çoğunu bak. Böyle. Şimdi aşama aşama sizlerle paylaşacağım inşallah.
Bu arada Ömer Usta sonunda geldi.
Ha, çok şükür Ömer ustamız geldi. Şimdi bugün bizim e, ahşap evimizin önünü bugün usta yapıyor inşallah. Bakalım nasıl olacak. İnşallah iyi olur. Memnun kalırız. Ama adam daha önce gelecekti. Biz e, betonunu dökmemiştik. Adam o yüzden başka yerde iş almış. O yüzden gecikti. Yani adamın suçu da yok belki. Çünkü o da çok yoğun.
Hı hı.
Değil mi?
Aynen.
Adam ne yapsın? Yani biz haklıyız, o da haklı.
Bir de e, Antalya'ya gidiyor galiba, değil mi?
Hı?
Hangi şehre gidiyor?
Antalya galiba.
Hmm.
Antalya'ya gidecek zannedersem. Niye orada iş mi almış?
Hmm, yaz geldi ya. Aslında geç bile kalmış da.
Evet, burada işi daha bitmemiş. Burada işi bitirip bugün bana odun gelecekti ama maalesef e, kaç günden beri odun e, gelecekti bize. Bekliyoruz. Fiyatı da anlaştı. Bugün adamı aradık odun için getirsin diye bugün. Niye geciktiniz diye bu kadar. Adam demez mi? Fiyatı arttı. Fiyatı iki katına artmış maalesef.
Bu arada kolundakilerin kolun olduğunu zannedenler olmuş ya daha önceki videoda. Bunlar kolluk.
Evet sayın takipçilerim, bazıları bunları aynı renk e, kollarım zannetmişler.
Hani aynı renk diye
Ama bunlar kolluk yani.
hatta takipten bile çıkmışlar. <laughs> Kollarını gösteriyorsun diye.
Evet. <laughs> e, bu kolluklarım e, kollarımı çektiğim için ama aslında kolluk takmışım. Bakın.
Aynen. Yani bu annem her videoda bunu değiştiriyor bu arada.
Bunu evet.
Yani yenisini takıyor.
Her evet bir kere kullanıyorum. Değiştiriyorum. Tabii bundan makinede yıkanıyor.
Hı hı.
Tekrar temiz kullanıyorum. Ama e, bazı takipçilerim e, kollarımı çektiğimi zannetmişler. Demişler Lamia Hanım sen daha önce çok dikkat ediyordun. Şimdi neden kollarını çekiyorsun? Ama halbuki hiçbir zaman kollarımı elimden geldiği kadar tabii ki çekmiyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Bir de bu arada dışarıda çalışma var. O yüzden ses oluyor.
Hmm, çok ses oldu.
Hakkınızı helal edin. Şimdi sayın takipçilerim tavama yağımı böyle yarım çay bardağı kadar. Buraya bir tane soğan. Aslında bir tane daha olsa yine olur. Bir tane soğan. Bunları da aynı zamanda ekleyeceğim. İlave edeceğim. Şimdi ocağımı aldım. Altını da açıyorum. Tuzunu da ilave edeceğim daha çabuk yumuşaması için. Şöyle. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı. Şimdi domateslerimi doğrayacağım. Ama domateslerim organik olduğu için maalesef e, çoğu kurtlu. Çok domatesimizden faydalanamıyoruz maalesef.
Ama en azından ilaçsız.
Yani ilaçsız ama domates yok, olmuyor. Tamam.
Hmm.
Yani hiçbir şey.
Demek ki mecbur.
Şimdi hormon ayrı, ilaç ayrı. İlaçsız kesinlikle bir şey olmaz ki. Çünkü
Ama kükürt zararlı bir ilaç değil yani aslında. Yani eğer kükürtle gidiyorsa bu.
serptik ama demek ki geç geç serpmişiz.
Şey dedi.
Şimdi şeye bakacağım.
Bunu birazcık yavaş alayım. Altı alayım. Bak nasıl sönüyorlar.
Abi şurada dumanı sesleri atıyor.
Azalıyor. Çünkü biberler o kadar taze ki çok gevrekler böyle. Heh. O pişmeye devam etsin. Çok ufak doğramaya gerek yok. Şimdi domatesleri ilave ediyorum. Çok mu oldu domates? Ya buna niye kapak koymadım? Çünkü kapak yok. O yüzden kapak koymadım. Yoksa kapak da koyacaktım. Şimdi bunu pişmeye bırakıyorum. Şimdi burada ne yapacağım biliyor musun? Şöyle. Toz oluyor ya, onun için burayı silmek zorunda kalıyorum. Şimdi e, kahvaltıda çocuklar şey istemedi. O böyle sade olacak. Bunları da böyle.
Telefon öylesine dursun galiba.
Havalar o kadar sıcak ki. Oğlum baktın mı? Baktın. Yumurtaları haşlanması için ocağa koydum. Altını da açtım. Bu da bir taraftan bu da pişiyor. Şöyle mi yapsam? Dur bak.
Bak bak.
Ha?
Bismillah.
Tam şunu yapayım.
Gel. Gel. Gel İsmail.
Ben bunu da beğen vallahi. Gel.
Nasıl İsmail? Bunu
Ya bunların işi ne? Aşağı yapıyoruz. Aşağı hava bile geçmez artık. Araları komple.
He, Ömer abi şey böyle bastığımız zaman bu neyse ya iyi iyi.
Neyse.
Hani tam bir ayak kadar de, diyecektim.
Vallahi onu
Ha?
yaptıktan sonra. Ya, ayak kadar olsa ya şimdi.
Biz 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 ha, biz aşağıyı şeyi bak mermeri değiştireceğiz. Çünkü bizi rahatsız ediyor. Bastığımız zaman böyle.
Yok şimdi şu var.
Ha.
Bu sadece içeriye hava geçmemesi için, toz geçmemesi için.
Ha. Tamam. Tamam.
Şuradan da aşağıda kapının altında demir vardı ya.
Hmm. E ama bunu böyle böyle mi kalacak?
O köşesini zımpara ederek yani o sıkıntı değil.
Ha ha tamam.
O önemli değil. Ben dedim şimdi Allah şuradan buradan şunun kalınlığını da yaptım bak.
Tamam.
Şunun kapının kalınlığı var ya.
Hmm.
Kapının kalınlığı on üç santim. on üç santime göre ayarladım. Dedim onu da süpürgelik böyle yapılır.
Hmm, tamam. Tamam, tamam, tamam.
Tamam sıkıntı yok.
Ellerine sağlık.
Şöyle.
Buna bir de vernik geçeriz abi, aynı aynı renk olsun diye.
Şunu attığımız zaman atar ki İsmail.
Ömer abi bunlara bası yok, düş, düşmez değil mi aşağı? Vallahi bazen korkuyorum ha.
Sen bir, iki, üç, dört tane. Her birine dörder tane beş yüz atırdık. Yani bunun bak Ahmet kardeşim de İsmail de gelsin, herkes buraya çıksın. Bunda esneme bile olmaz. Hı. Yani sen demek için değil oğlum. Korkma.
Ya ben sordum emin olmak için.
Yok emin ol.
Ha, tamam.
Rahat.
Güzel olurdu ama böyle yapmak zorundayız. Çünkü bu burası için.
Şimdi üstten yapardık. Yine seninle konuştuğumuzda pencerenin altında daha yüksek olurdu ama o zaman buradaki yağmuru nasıl engelleyeceğim ben?
Ha. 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 Evet. Ama çok iyi oldu. Hani şey e, önü hem gölge.
Değil mi İsmail yani şimdi şu var. Şurayı uzatmamız çok güzel oldu sonradan.
Hı. Evet.
Çünkü sen önceden şurayı istedin benden. Hatırla bir metre.
A, tabii öyle.
Bir metre. Sonra istedin dedik ki pencereye kadar.
Biraz daha genişletelim.
Sonra istedik oraya kadar. Sonra istedik buraya kadar.
Hı.
Bak buraya kadar ağacımızı kestik, hazırladık. O günü sen deyince Ömer Usta buraya kadar tekrar dört tane daha ağaç getirdik. Bir ağacı hazırladık, bekledi bekledi. Tekrar Ankara'dan iki ağaç daha sipariş ettik. Tahtadan var. Onlar da geldi. Onlar da ayarladık. E hangisini tek tek parça parça geldi.
Altını kapatıyorum. Bu tarafa alıyorum. Böyle servis yapacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de burada yumurta haşladık. Bugün kahvaltımız bu olacak. Bismillah.
Sen ustayla konuşmaya gidince ben kapattım yumurtayı.
Ha, şöyle. Şöyle boşaltabilirim hızlıca. Hani yavaş yavaş yapmayayım diye.
Hmm.
Yeter bu kadar. Hem biberleri de değerlendirmiş oluyoruz.
Hmm.
Hı.
Bu ne için bu yıkanmış mıydı?
Yo yumurta.
Ha, ben diyorum ki Allah Allah.
Ay şu tahta kaşığın ucu acı olabilir mi?
Olabilir.
Hayır.
Olabilir.
Ben onu karıştırdım.
Ha.
Sonra elimle böyle şey şu an burada ağzımı falan sildim, şu an yanıyorum.
Acı mı?
Yanıyor.
Tamam tamam tamam.
Biraz ne koyacağım biliyor musun? Biraz reçel koyacağım. Yersiniz değil mi? Az diye yana tut, reçeli de koydum. Tamam. Şimdi yumurtalarımız haşlandı. Bunları da soyuyorum. Yeter aslında o kadar çektim.
Yer lazım, yer lazım.
Sana şey pul biber koymuyor değil mi?
Hı hı.
Ay.
Sabah geç saat beş, beş altıya kadar vaktim var.
Kimyon.
Ne zaman istiyorsun?
Vallahi ben boşalttıktan sonra ben zaman var.
Hayır, sen de zamanını söyle, ona göre ayarlarım.
Benim zamanım yok işte, benim boş zamanım yok.
Tuz.
Boşaltı şimdi desem çık.
Bugün bir kocasını gördüm.
Çok mu çay koyuyorum, fazla mı demliyor kahvaltıyı?
Şey çeviririz bunları.
Verdim, iki defa verdim. Hadi gel.
Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Vallahi canım biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şey aradı, Doğukan yeğenim aradı.
Ekmeğimiz de burada. Tandır ekmeği. En sevdiğim tandır ekmeği. Öyle. Dondurucuya koyuyorum. İstediğimiz zaman çıkartıyoruz. Şimdi sayın takipçilerim, çaylarımız da hazır. Ee, kahvaltımız hazır. Hakkınızı helal edin. Şöyle bir göster kızım. Bu kahvaltılığımız. Ee, bu da düşündüm. Ee, haşlanmış patates iyi gider bunun yanına. Salatalık, biber ve iki çeşit e, reçelimiz var. Çayımız. Daha Rabbimizden ne isteriz? Şükürler olsun Rabbime. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Beni sevdiklerinizden paylaşırsanız bana destek olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.